Merhaba arkadaşlar, ben Bartın Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Programı Başkanı Öğretim Görevlisi Erhan Şeker. İlk ve Acil Yardım Programı, hasta ve yaralılara ilk müdahaleyi yapan kişileri yetiştiren bir programdır. Bu programdan yetişen öğrenciler hastane öncesinde hastalara ilk müdahale eden kişiler olduğu için hayati öneme sahiptirler. İlk ve Acil Yardım Programı dört yarı dönemden oluşan iki yıllık bir ön lisans programıdır. Eğitimlerimizde teorik ve uygulama olarak iki kısımda yürütülmektedir. Eğitimlerin teorik kısımları okulumuzda ve uygulama laboratuvarımızda yapılırken uygulama kısmı da hastanede yapılmaktadır. Evet, İlk ve Acil Yardım Programı'ndan mezun olan öğrencilerimiz devlet hastanelerinin acil servisleri ve özel hastanelerin acil servislerinde ve yüz on iki acil sağlık hizmetleri istasyonlarında görev alabilmektedirler. Sağlık sektörüne ilgi duyan, ani karar verebilen ve soğukkanlı olan arkadaşları programımıza bekliyoruz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.